Sayın Bakanım, kıymetli valilerim, genel sekreterim, genel sekreter yardımcım. Evet, 5 yıllık bir süreç içinde benim için gurur vesikası sayacağım, birlikte beraber hizmet yaptığım kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, dairemizin kıymetli çalışanları, bu 24. dönemin son toplantısında ve Allah nasip ederse yeni dönemde de tekrar adayız. Allah neyi murad eder o olur ama birçoğunuzla görüşemeyeceğiz. Sözlerime başlarken hepinizden helallik diliyorum. Kiminize abi, kiminize kardeş, kiminize evlat olmaya çalıştım. Bilerek isteyerek az önce Bekir Başkan da Abdülkadir Bey de dedi. Elimizden geldiğince kimseyi kırmamaya, üzmemeye gayret gösterdik. Ola ki bir hatamız varsa affola, hepinizden helallik diliyorum. Şimdi bütün arkadaşlarımız çıkacak buraya, herkes söz alacak. Konuşmaların tabii biz de dönem dönem söz aldık. Parti grubumuz adına ben de burada söz aldım, konuşmalar yaptım. Ben de sözlerimi kısa keseceğim. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Neşet Ertaş'ın da dediği gibi kadınlar insandır, bizler de insanoğluyuz. Bu vesileyle başta şehit aileleri olmak üzere Doğu Türkistan'da, Filistin'de, dünyanın bütün mazlum coğrafyalarında ezilen, horlanan anneler başta olmak üzere annem, eşim, kızım ve bütün kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.